Hoşçakalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Teletubbies'ler. Şu eski Teletubbies'lerden en popüler olan Teletubbies'lere benzeyen bir çizgi film var. Hadi gelin ona bir bakalım. Video geçmeden önce like atıp abone olmayı da unutmayın. Hadi videomuza o zaman geçelim. 2016 yılında Kasım ayında çıkan Mini Mini Hutoslar aynı Teletubbies'lerdeki gibi dans ediyorlar. Çin, Japonca olan bu çizgi film. Gelin hep beraber şunun seslerine bir bakalım. Gördüğünüz gibi Teletubbies'lerin aynısını yapıyorlar. Şimdiki sıramıza geçelim.
İş başına. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü, geldiğine onlar şehri kurtarmaya Z takımı burada. Z takımı.
Z takımı geçen seneden çıktığından beri en popüler olan çizgi film T-Çocuk'ta. Ona benzeyen bir çizgi film var. O da en popüler olan Pawpetrol. Gelin ona da beraber bir bakalım.
Dikkatli ol. Pekala çocuklar. İşte bizim hayalet.
Paw Patrol'e çok benzeyen Z takımı da aynısı. Anaları bile ve benzeyen Ryder bile aynısı. İlginç değil mi? İlk defa ben bunu görüyorum. Gözümden kaçtı bu da. Neyse, sıradaki şeyimize geçelim.
Let's go!
Dora eski bir çizgi film olduğundan beri 2011 yılında bu aynı çizgi filmi çıkmış. Yani kopyalamışlar. Arkadaşları farklı, kızlar vardı. Tek sadece kız vardı, bir de erkek vardı. Şimdi sıradaki şeyimize geçelim.
O benim canım, benim her şeyim, can Canım kardeşim o benim canım. Benim her şeyim canım kardeşim.
Canım kardeşimin benzeyen Neşeli Dünyama aynısını yapmışlar. Bir kız ve bir erkek çocuğu. Bununla aynısını yapmışlar gerçekten. Hepsi benzeyen bir çizgi film. Neyse. Bir dahaki video görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aynısını yapmışlar gerçekten. Bu tarz videoların devamı için like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.